Eline sağlık Bora.
Afiyet olsun komutanım.
Arkadaşlar aman. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. İyice yiyin, karnınızı doyurun. Ne de olsa hesaplar Aras'tan. <laughs>
Vallahi baştan söyleyeyim, ben 2 günlük yemek yiyeceğim. Kimse beni durdurmaya çalışmasın.
Vallahi yandın Aras da eminim. Senin bu gidişle iki maaş gidecek.
Olsun. Afiyet bal şeker olsun.
İki olsa yine iyi. Sadece bir maaşı Selçuk tek başına dürüm yapar yer şimdi.
Yapacak bir şey yok. Beni biliyorsunuz, yaparım.
Kesenize bereket Aras'tayım benim. Hani böyle bedava olunca daha bir tatlı oluyor.
Oh, güzel.
Ayran ver.
Afiyet olsun.
Oo.
Merhabalar, afiyet olsun.
Üstadlar gelmiş.
Merhaba.
Hoş gelmiş.
Sağ olun.
Muhabbetiniz bol olsun.
Vay! Bravo!
Bravo.
Bora, vallahi keskin nişancı olduğun her yerden belli.
Vallahi devrem helal olsun, tam kıvamında olmuş.
Eyvallah devrem, gel.
Ne de olsa Tim'in annesi. Elinden her iş gelir.
Gelir tabii. Size annenizin yokluğunu bir an olsun hissettirmedim ben. <laughs> Ha Selçuk, Süleyman'a paket yapalım. Malum hala mesaide.
Tamam o iş bende.
Nemrut'un kızı diyelim mi abi?
Başım üstüne komutanım.
Nemrut'un kızı yandırdı bizi, çaktı sillesini felek misali. Yazımızı kurtar bizi. Çaktı sillesini felek misali, selam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Haydi! Ocağım söndü, nasıl beladır bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettin beni.
Şu an benden daha mutlu olamazsın. Yani senin güldüğünü görmek dünyalara bedel.
Kararsın baktım, yıkılsın tahtım. Yalvardım, yakardım, yol bulamadım. Ah olmasaydı kara yazım. Evirdim çevirdim, yaranamadım. Ayandır halim. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır.
Selim. Hayırdır Devrem, neyin var?
Öyle kalabalık bastı.
Allah'tan bulasın.
Biraz hava alayım dedim.
Ha. Sadece kalabalık mı?
Yoruldum be Cengiz. Bir insanın karşısına hiç mi kolay bir şey çıkmaz ya?
Zor diyorsun ha? Zor olacak ki imtihan olsun be Devrem.
Seninki gibi mi?
Girme o konuya Devrem.
Hala mı ya? Kaç yıl oldu? Anlatsana artık Yasemin'le neden ayrılmıştınız?
Bilmiyor musun Devrem? Aynı devreydik. Aynı birlikte görev yapıyorduk. Biz mesleğimizle ilişkimizi bir arada yürütemedik.
Neden? Engel olan neydi size?
Devreydik diyorum Selim. Olmuyor işte, olmuyor. Sevgililik olmuyor. Bak bir ilişki yaşıyorsan hemen resmiyete dökmen lazım.
Sen de evlenseydin. Ne yani hiç mi yuva kuran personel yok? Yüzlerce var, çok da mutlular.
Var, var ben de biliyorum var ama işte. Sen de biliyorsun Devrem. Biz özel kuvvetleriz. Bizim imtihanımız büyük. Zaten ne olduysa o 7 aylık görevde oldu.
Ne oldu Devrem anlat. Dertleşiyoruz.
Başka zaman Devrem. Bu hayatta herkes bir şeyle sınanıyor. Ve herkes bir şeylerin bedelini ödüyor. Bazen seçimlerinin, bazen de seçemediklerinin.
Kalk hadi. Zaman değil şimdi.